Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle ayna nikelajı, kapı nikelaj kollarımızı parlatmayı göstereceğiz. Birçok arkadaşım bu konuda bana soru soruyor. Nikelajları nasıl parlatırız? Sarı sarı nokta lekeleri nasıl gideririz diye bilgi sahibi olmak istiyorum. Ben buradan herkese bunu yayınlamak istedim. Öncelikle ayna nikelajlarımızın bu şekilde parlamasını, bu şekilde görünmesini istiyorsak şu önde gördüğünüz normal bildiğimiz çizik giderici, araçlarımızda kullandığımız çizik gidericilerden ben bunu buldum, bunu aldım, bununla yapacağım. Arkasından yine araçlarımızda kullandığımız boya koruma cilası var. Bu cilayı da üzerinden süreceğiz. Bu cilayı atmamızdaki en büyük sebep bir parlamasını sağlıyor. Bir de deforme olmasını geciktiriyor. Yani şimdi bunları beraber bir uygulama yapacağız. Nasıl bir değişim olduğunu birlikte göreceğiz. Şu şekilde yapabiliriz. Kadar yeterli. Daha sonra bez yardımıyla buraya yedireceğiz. Aslında işlemimiz çok basit.
Ama yok yol mu bir şey. Senin en iyi bu konuşuyor.
İyice güzelce yediriyoruz. Tabii her yerine gelecek şekilde. Kurutabiliriz de bunu biraz. 2 dakika bekleyebiliriz. Çok sararmış, rengi atmış olan ürünlerimizde biraz da bekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi biraz parladı. Güzel oldu. Şimdi diğer koruma cilamızı uygulayacağız. Yine aynı şekilde. Yani bunu bez üzerine dökebiliriz. Ben biraz yol üzerinde olduğum için şu an biraz pratik gösteriyorum size.
Şu şekilde. Bunun kurumasını beklemeyeceğiz arkadaşlar. Boya koruma cilasını hemen uygulayacağız. Bu Nisan ayı içerisinde bulunduğumuz yağışlarında sağ olasın abi. Üzerinde kalmaması için yağmur damlalarının daha çabuk akmasını sağlıyor. Birazdan şöyle köşelerine arabaları da daha iyi yapalım. Evet. Bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yani ürünlerin markaları ya da cinsleri çok önemli değil. Dediğimiz gibi ilk başta çizik gidericimizi uyguluyoruz. Akabinde boya koruma cilasını attığımız zaman görüyorsunuz. Neredeyse arka taraftaki yola ayna görevi görüyor. Güzel oluyor. Bunu 15 günde, 20 günde, ayda bir kez uygulayabilirsiniz. Bu şekilde ayna kapaklarımızın, nikelajlarımızın bakımını yapmış olduk. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.